Japon Moğol maçı. Bakalım birinci çağda ne kadar dövüşeceğiz. Bu adamdan ben kule rush beklerim abi. Hayırlısı bakalım.
え、無論。
Ben de yaparım aynısını.
はてな。馬乗り。
İşimiz zor, onu söyleyeyim abi. Selamünaleyküm, aleykümselam, hoş geldiniz. Aynı bu haritada Moğol'la oynadım. Rakip de Pato Navagodo. İlk defa görüyorum.
構えたり。は、構えたり。はっ。
Un geceye are.
馬乗り。
Adam büyük ihtimal şurada bir yerde doğması lazım.
物見ぞ。
Ben ikinci çağda girmeye çalışacağım.
馬上でござる。物見ぞ。走れ。
İnşallah üçe gider.
馬で行く。仰せの通りいたすまで。
Evet.
必ずに。
Ovosu da arkada olması lazım.
用意すべし。はて。オン構えたり。向かいせばや。用意すべし。おう。馬乗り。馬上でござる。
Fazla mı oldu diye baktım ama.
里人、構えたり。用意すべし。馬乗り。その旨、取りかかり申し
on gece yarı şunu bir kişiyle atalım abi.
物見。
Bunun ovosunu o önde kaldı herhalde ya.
構えたり。構えたり。
Aleykümselam muhtarım, hoş geldin. Muhtar nerelerdesin, nasılsın muhtarım?
馬乗り。
Muhtarım ne günlerdi muhtarım. Eski kanaldaki maçları hatırlıyor musun? Oy öne yapmamış.
物見ぞ。
Arkada taş yoktur herhalde şurada. Var mıdır acaba?
馬の上じゃ。愉快じゃのう。
Onu kaptırırsam var ya oyunu kaybederim ha.
沼の上じゃ。
Şuradan bir göç başladı abi.
構えたり。馬乗り。無論。馬乗り。
Nereye yaptı lan bu adam bunu?
馬乗り。
Şurada var herhalde ya, bir taş daha olacak. Biz ona bakarken adam da oyunları aldı tabii.
馬で行く。
Önümüze de geçti.
仰せの通りいたすまで。
Bu ulusta sevdiğim bir şey de böğürtlenci olmamız.
はて。馬で行はてな。
Alex mikrofon zaten düzgün. O izlediğini anlattım ben. Arşivden maçlar, eski kanalımızdaki maçlar o. Burada canlı orada değilim aslında. Ha, yakaladım. Çok uzak vurmuş. Yani bir göçüreyim abi. Hem bir göç abi. Yine de Moğol böyle başlar ama. Oha, o böyle altın dip dibe abi adamda. Bu adam kapandı abi İngiliz gibi şu an. Çat ya. Hiç zarar veremedik adama.
御下寺あり。ゆかん、御下寺あり。皆一同向かいたまえ。
Tamam, onun çalışmadığı süre bizim için hala daha önemli. O benim, o da benim Jalex.
用意すべし、用意すべし、は。
Adam önde bence.
御有すべし。御下寺あり。御下寺あり。馬乗り。用意すべし。
馬乗り、走れ。物見ぞ。
用意、御下寺あり。
İyi kumar oynadım ha.
馬の上じゃ。
用意。
構えたり。馬乗り。
御下寺あり。
Un geci yare.
構えたり。
いかなる。
Şurada bir hareketlenme var abi. Başladık.
モノミ参上。
Burayı görmediği sürece.
一同位置につけ。
Kartallar uçuyor. Doğanlar, şahinler. Kötü oldu işte.
なんぞ役が。
Baya kötü oldu ya.
百姓見山本流にかかる。下地今。
Moğol o kadar zor ki. Anlatamam arkadaşlar. O kadar zor ki Moğol. Onu ayarlamamız lazım Jalex.
一同お任せを。
Herifi de keşik geldi. Nasıl basıyor lan? Bedava mı basıyor?
下地今直ちに。
Um geci arayı. Beklemesi mesela hiç hayra alamet değil. Adam oradan bile atıyor ya.
申し。
Ölmüyor ki lan.
確かにここ。
馬乗り、構え。
Abi şunun arkadan görmesi çok saçma sapan bir şey ya. Şuna bakar mısın? Adam gördüğü yere bak ya. Bu haritada Makedon mesela. Bir sonraki maçım kesinlikle. Oyun G G, oynamaya gerek yok.
何の下事じゃ。
一度、一に直ちに。
Odun yok ki.
下地今。
確かに心得立てまつりそう。
下地今に。承知いたした。材木は集め。百姓ここ、百姓見
一度一に
百姓ここぞ。
たくすみぬれば。
百姓ここぞ。
本庁休戦の者ども。
なん一度、一につけ。お任せを。火を持つ。
何の
下地今に。本流にかかる。
物見、参上。
T C düşündüm de T C
一度、一につけ。一度、一につけ。下地今に。
おわん。もうしげじ今に。立ててご覧ぜさす。
Oradan köylü mü alınır ya? Bu oyun niye böyle vermiş ya? Saçmalığa bakar mısın? Adam vurdukça can basıyor lan.
一同位置につけ。
Yok abi, mümkün değil. Moğol'a karşı Japon'un şansı yok şu an. bir v bir'de zaten beni zorlayan tek şey de Japon Moğol maç oluyor.
一同位置につけ。
Orduyu nasıl tutacaksın?
陽気かな。一度位置につけ。
承知。
馬乗り構え。
下地今に。
ここに半べ。仕上がり。一度位置につけ。陽気かな。
一同位置につけ。
何 の
Bak dediğim oluyor, farkında mısın? Çağ atlama yok, sadece ikinci çağda bas.
向かいせばや。
下地今に。おわん。
Aslında bir T C daha zorlayalım ya.
下地今に。
下地今足を運べ。下地今に。
本流いたし下地今に。お任せを。
Aslında orduyu hiç yedirmeseydik daha mı iyi olurdu sanki?
待ち申すまで。一度位置につけ。
一同位置につけ。やっておるぞ。確かに心得立てまつり候。下時今に伐木じゃ。
押し寄せられておる。はっ、承知いたした。
一同位置につけ。
や
下時今に伐木じゃ。足を運べ。一同
Şaka gibi ya.
一同位置につけ。
下時今に拙者にお任せくだされ。
下時今に行け。百姓見参やられた。お任せを。いかな役か。足を運べ。一同
Keşke şuraya daha çok gitseydik.
一同位置につけ。
百姓
Onu verelim.
下時今に。
Merkezi oynuyoruz.
何ぞ役か。
一同位置につけ。
Adam dörde bile geçer şu an.
もうし。
役がござるか。今行く。
何ぞ役が。いかな役か。行くか。
Eyvallah Tolga Sezer. Sezel hoş geldin, iyi seyirler. Sağ olasın.
かな役か。何ぞ役が。
申し。
下司を
いかなやつか。
一度位置につけ。下司今に。
承知いたした。
下司今に。一度本下司を待ち申す。
何ぞやか。申し。よきかな。
一度位置につけ。
申し。工作。
Bir kurtarırsa şu çevreye yayılmak kurtarır belki. Yoksa
下司今に。
bu sıkıştırmaya.
いかな役か。
Niye katapultla dövmeye başlamadıysa? İçeride de orduyu gördü tabi. Şu an
一度、一。いかな下司今に。
bunu dışarıya göndersem var ya süper olacak da.
心して行け。
一度
Aha burada bitirdi vallahi.
下司今に。ただ一度位置につけ。ここに半べ。一度位置につけ。
Adam relik toplamamış. Mancınık yapıyor. Ben basalım derim artık.
何ぞや。
Güzel karşılaşmaydı. En azından denedik. <clears throat> Kuren sen ne dedin? Hemen rush atmaktı. Abi onu bilemem. Hemen rush yapacaksın. Japon açılışı hemen rush yapmayı tercih ettik. Onu yapmasan öyle olurdu, şöyle olurdu'nun sonu yok. Yani adam rush yapsaydı bu oyunu ben almış olurdum. Bununla ilgili aynı bir ve bir böyle maçı paylaşacağım. Neden hemen rush yaptığımı da o maçta anlattım zaten. Hani o işin sonu yok yani. Hani şöyle olmasaydı böyle olurdu, böyle olmasaydı şöyle olurdu. Yapacak bir şey yok. O da rush yapsaydı bu oyunu ben almıştım. O kapandığı için oyunu o aldı. O rush yapsaydı samuraylar onun mızraklı yiyecekti ki bununla ilgili bir maç var. Hani o şansı çıktı. Biraz da şans işi bir ve bir yani burada oynayış stili tarzı verdi yani. E, Japon'un zaten tersidir. Moğol sıkıntı bir ve birde. Her zaman Moğol her zaman iyidir abi bir ve birde. Hele bu adam bir de ticaret gitseydi. Sen o zaman gör bu Moğol'u. Buradan vurdursaydı şuraya. Buradan vurdurdu mu var ya. Yani bunu çok zor durdurursun yani. Bunu ancak Fransız falan belki. Atlı ulus. Veya bunun ilacı Rus olacak buna. Böyle oynamak lazım. Adam da daha elmas bile değil bak. Plat üç oyuncusu. Yani normal bir oyuncu. Adam o kadar iyi değildi ki. Benim yani şu kadar yayılmam bile normal değildi oyunda. Buralardan kaynak toplamam falan hiç normal değildi. Belki üçe bile atsam belki olurdu yani. Hani sonradan belki denenebilirdi. Uğraşmak istemedim. Belki şurada üçe gidebilirdik. üçe gitseydik ağır atlı çıkardık. Karıştırırdık. Biraz taciz ederdik. Biraz oyun... Ha, şurada saçma oldu bak. Şura var ya şura. Şura beni perişan etti. Burada odun bile toplanmıyor. Bunu da görmüş olduk. Bak rakipte öyle bir kaynak yok. Hani arkasına geçip atabileceğim bir odunluk yok rakipte. Biraz da adama onu yaradı yani. Adam öyle bir yere ova kurdu ki oyunun başında şeyle taşla altın yan yana araya T C'si girdi. Bak mesela yani şu tarafta oynasan bizim öyle çekme bir şeyimiz yok. Biraz Moğol haritası. Bu haritayı bir ezberleyelim de. Bu haritada ben Makedon açsam yüksek görünüm. Bu haritada Makedon'la oynamayı tercih ederdim yani. Burada da harita öne çıkıyor. Yoksa adam normal bir oyuncuydu abi. Yapamadık.